Abi dur, abi dur, abi. Abi. Anne ben orayı yaptım. Sen ne diyorsun? Alt kata gitmeyeceksin. Şimdi yine böyle.
Hadi beraber atlayın göreyim sizi. Asaf beraber atlayın göreyim sizi. Hadi Ahmet 1, 2, 3 deyip atlayın. Hadi 1, 2.
Ya başka bir şey değil.
Asaf şu. Asaf şu. Asaf.
Anne ben dedim. Yani bana niye yaptın?
Atla, atla çekiyorum atla.
Sen de. Sen de.
Git trambolinde zıpla senin fotoğrafını çekeyim. Video çekeyim. Ahmet seni de çekiyorum Ahmet. Atla sen de atla.
Anne beni çek. Anne çekil.